Bir seyircimiz şöyle bir soru yöneltmiş bize. Dişi bir Pomeranian köpeğim var ve eşleştirmek istiyorum. Eşleştireceğim erkeğin boyutu önemli mi? Şöyle ki, e, Pomeranian ırkı bildiğimiz gibi doğum yapmakta zorlanan ırkların başında geliyor. E, o yüzden de eşleştireceğimiz köpeğin, erkeğin boyutu gerçekten çok çok önemli. E, tabii ki bunda birçok parametre, birçok detay var. Yani bazen her şey boyuttan gitmiyor. Bazen boyutu küçük oluyor, batın büyük oluyor. O kadar detaya girmek istemiyorum ama ana hatlarıyla e, eşleştireceğimiz dişi diyelim ki üç kilo. Bizim onu eşleştireceğimiz erkek iki buçuk, iki, iki buçuk kilo civarında olursa bu aslında olabilecek en sağlıklı eşleşme olur. Her zaman için erkek köpeğin dişiden daha küçük olması, e, dişinin doğum esnasında daha küçük yavrular doğurarak daha e, rahat bir doğum yapmasını sağlar. Ha tabii ki tek bir yavru olur, o yavru içeride çok fazla büyür. E, böyle ihtimaller her zaman var ama bu konularda elimizden bir şey gelmiyor. Ben e, elimizden bir şey gelebilen noktaları sizlere açıklamakla yükümlüyüm. O yüzden de eşleştireceğimiz dişiden erkeğin her zaman boyut olarak daha küçük olmasını tavsiye ediyorum. Ha bunu yapamadığımız şartlarda da en son ihtimal aynı boyutta bir erkekle eşleşme yapmanızı tavsiye ederim. Eğer kendisinden daha büyük bir erkekle e, bir eşleşme yaparsa o zaman yavruların boyutu muhtemelen daha büyük olacak ve e, dişi köpeğimiz doğum, doğum esnasında zaten Pomeranian ırkında sezaryen oranı yüksek bildiğiniz gibi daha yüksek oranda bir sezaryen olasılığı ortaya çıkacaktır.